Arkadaşlar merhaba. Bugün yeni kadromu FIFA Mobile'da ve gizemli transferlerde olan U T O T S'umu göstereceğim. U T O T S paketini göstereceğim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şimdi kadrom bayağı değişiklikler oldu. Van Dijk'ı çıkarttım, Deyzel'i aldım. Sonra Mbappe çıktı, Di Natale girdi arkadaşlar. Değişiklikler oldu. Bu arada E A'ye de çok teşekkür ediyoruz. Bana oyun E A Kevin De Bruyne verdi ikinci. Çok teşekkür ediyorum oyuna. Şimdi arkadaşlar gizemli transfere gidip Allah. Gizemli transferlere gidip o paketimizi açıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Açıyorum. Ne çıkabileceklerine bakın. Çok güzel şeyler var. Ben çok heyecanlandım şu an. Arkadaşlar açıyorum. Açıyorum. Hadi. Açtım. Hadi. Arkadaşlar çok heyecanlıyım şu an. Ne oluyor? Gelmedi ekran. Tos mu çıkacak? Yes, geldi. Fransa mı? Stoper. Arsenal. Saliba çok güzel.